Pazardan gelen nakitle borçlarımızın bir kısmını kapattık Erol Bey. Nakit akışı böyle devam ederse ödemelerdeki sıkıntımız sona erer yakında. Öyle görünüyor. Sizi kutlarım. Bu krizi çok iyi yönettiniz. Her zamanki gibi.
Teşekkür ederim. Ama fikir kızıma ait.
Filiz Hanım da babasının kızı belli. Peki ben izninizi isteyeyim.
Bilgi vermeye devam edin.
Tabii Erol Bey.
Baba, bu iş devam eder mi sence?
Ne gibi?
Yani bu ilk günlerin ilgisi geçince ne olacak?
Bu öyle geçici bir şeye pek benzemiyor Ömer. Sen ne düşünüyorsun Murat?
Bence bu iş sürecek. Ama bir sorun var. Bugün depodaki son parti mal pazara gitti. Yani mal bitti. O kocaman pazarda gelecek hafta satacak hiçbir şey bulamayacaklar. Mutlaka bir çözüm düşünmüşlerdir. Ama işin bizi ilgilendiren bir kısmı var ki çok önemli. Satılan mal tekstile aitti ve kazanç bize döndü.
Ama bugün malın sonunu verdik.
Evet. Artık bize para akışı duracak.
Bir önerim var galiba.
Evet. Açık pazara mal üretmeye başlayalım.
Murat, bu kadar karşı çıktığımız bir yere mal mı üreteceğiz?
Evet Ömer. Bu çok iyi bir kazanç yolu.
Nasıl birden böyle ileriyi gördünüz anlamıyorum ki. Bu iş iki gün sonra batarsa ne olacak?
Hiç sanmıyorum.
İyi. O zaman siz karar verin, ben hiç karışmayayım. Benim aklım yatmıyor çünkü. Baba, ben biraz erken çıkmak istiyorum. Elif konsere gitmek istiyordu. Ona bir sürpriz yapayım.
Tamam Ömer, sen çık.
İyi iş çıkardınız, ne diyeyim.
Tebrik ederim Yılmaz. Sahiden öyle oldu.
Yılmaz, bu arada sen bizim işleri de biraz ihmal ettin galiba.
Haklısın abi. Ama açığı kapatacağım, göreceksin. Açık pazarda işler rayına oturdu gibi. Artık gitmem de gerekmiyor.
Yo, sen sakın ola ki o işin üzerinden elini çekme. Efendim Nazlı.
Refik Bey geldi efendim.
Tamam, yolla. Refik, haftalık raporunu vermeye gelmiş. Yılmaz, Refik bu.
Merhaba.
Memnun oldum Refik.
Merhaba Refik.
Merhaba.
Hoş geldin, nasılsın? Geç otur, ne içersin?
Çay olabilir abi.
Tamam.
Ben hallederim.
Nazlı bize bir çay daha.
Haberler nasıl Refik?
Bir aksilik olmadan devam ediyor. Meral Hanım işin başında.
O Halis yılanı da var değil mi?
Evet.
Ömer Tekiner geliyor mu acaba?
Son gelişinde kaybettiği miktarı yeniden kazandı. Bir daha da gelmedi.
Ee, desene paçayı kurtardı.
Yok abi. Onun için ayrı hazırlık var. Geldiği anda yolacaklar. Gözünün yaşına bakmayacaklar. Hileli kağıt, gözlük, ne ararsan var.
Peki Refik, onun geleceğinden nasıl bu kadar emin oluyorlar onu hiç anlayamıyorum.
Galiba Meral Hanım'la ayrı bir iş ilişkisi varmış.
Ee, sen dikkatlisin değil mi? Bak seni fark ederlerse işler çok kötüye gider, haberin olsun.
Yok abi merak etme. Ben artık izninizi isteyeyim.
Tamam Refik, görüşürüz.
Tamam.
Tabii. İyi günler.
İyi günler.
Güle güle Refik. Evladım dikkatli ol, tamam mı? Güle güle.
Tamam abi.
Yılmaz, bütün bu emekler boşa gidebilir. Anladın değil mi? Tekinerlerin veliahtını uyarmamız lazım.
Filiz'le hala arası açık mı Yılmaz?
Evet, hala açık. Ama galiba bir yol daha var.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Efendim?
Alo Elif. Merhaba, ben Yılmaz.
Evet.
Seninle konuşmam lazım. Çok önemli.
Bir dakika. Kusura bakma, içerisi çok gürültülü de.
Biraz vaktin var mı? Görüşebilir miyiz?
Olur. Ne zaman?
Hemen, sen nereye istersen oraya gelirim.
İyi akşamlar.
Annemin dükkanına gel yarım saat sonra bari.
Hadi iyi akşamlar.
Tamam, görüşürüz.
Tamam.
Güle güle canım. Ömer mi aradı?
Evet.
Geç kaldın tabii değil mi? O kadar dedik sana git git diye.
Buraya beni almaya gelecek. Bir konsere gidecektik de.
Aa iyi, aferin, gezin. E ben gideyim o zaman. Kapıyı kilitlemeyi unutma, tamam mı canım?
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Güle güle.
Selam söyle.
Söylerim.
Seninle konuşmam lazım Filiz.
Tabii baba, seni dinliyorum.
Benim sana bir teklifim var.
Kısaca tek stil olarak açık pazara mal üretmek istiyoruz. Tabii fason atölyelere de ihtiyacınız olacak biliyorum ama bu büyüklükte bir mekanda ancak bir fabrika başa çıkabilir. Bu yoğunlukta giderse yakında oraya mal yetiştiremezsiniz çünkü.
Yani... Yani projeyi destekliyor musun baba?
Geç bile kalmadım.
Biliyor musun babacığım, bu işin başarısından çok senin desteğine seviniyorum.
Biliyorum canım, biliyorum. Artık evine döneceksin değil mi? Sensiz o kadar eksik ki.
Tabii ki. Evimi çok özledim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.